Azerbaycan'ın nesi meşhur diye sorduklarında çok kişinin aklına önce yemekler geliyor. Haklılar da, dolmalar, kutaplar, baklavalar, hepsine bayılırım. Ama bana bu ülkeyi en iyi temsil eden kültürel değer nedir diye sorsanız cevabım net: halı. Bu topraklarda halı sadece yere serilen bir eşya değil, her desenin, her rengin bir hikayesi var. Düğümlerle yazılmış bir günlük gibi. Ve o hikayeler yüzyıllardır evlerden saraylara, pazarlardan müzelere kadar uzanıyor. Burada halı, geçmişi geleceğe bağlayan en renkli köprülerden biri. İşin ilginç yanı UNESCO'nun bu halıları koruma listesine almasının gerekçesi sadece desenlerin güzelliği değil. Çok daha duygusal bir hikayesi var. Burada halı bir yılın ritüeliyle dokunuyor. Geleneksel olarak bir iş bölümü var. İlkbahar ve sonbaharda koyun kırpımı genelde erkekler tarafından, yaz aylarında bitkilerden doğal boya toplama işi ise kadınlar tarafından yapılıyor. Kış gelince o renkler ipliğe, iplik desenlere dönüşüyor. Kısacası UNESCO'ya göre Azerbaycan halısının her deseninde bir anlam saklı. Karabağ'ın ejderhalı halılarını hiç gördünüz mü? 17. yüzyıldan beri evleri ejderha figürleriyle koruduğuna inanılıyor. Bu mirası bilimsel olarak toparlayan kişi ise Latif Kerimov. Kendisi halıların ansiklopedisini yazmış bir usta. Ve tabii ki Bakü'de rulo halı şeklindeki Ulusal Halı Müzesi. Dünyada eşi yok. Azerbaycan halıları Londra'daki Victoria ve Albert Müzesi'nden New York'taki Met'e, Louvre'dan Vatikan'a kadar dünyanın en prestijli koleksiyonlarında yer alıyor. Halı bu coğrafyada düğün için ayrı, doğumda ayrı, yas ritüellerinde ve ibadette ayrı dokunuyor. Daha fazla kültür ve seyahat içerikleri için takipte kalın.